şey işte en yüksek hassasiyetine oynayan pro oyuncusu sanırım. Türk. Böyle bir şey yok. Bir izle bak. Alışma meselesi ya tamamen.
E sen kaçta oynuyorsun?
Ben 800 DPI. O jetpack buldum ha.
Ne işe yarayacak ki?
800 DPI 06 cents.
CS'de de mi öyle?
CS'de daha farklı, hatırlamıyorum şu an.
Ben hatırlıyorum kardeşim. Senin şeyin var <laughs> bende.
<laughs>
Hiç güzel değil.
Hiç alışamadım.
Ya oğlum birine küfür etmem lazım. Küfür edemiyorum senin yüzünden. <laughs> K'ye basıyorum. Küfür etmiyor. <laughs>
Bu sıkıntı değil ya. Ne olacak? Ben şu taşlardan alayım.
Nereye gidiyoruz?
Şöyle gidiyorum ben eğik evlere doğru. Of.
Ne yaptın lan adama? Yazık lan.
100 bilmem kaç vurdum, nasıl vurdum bilmiyorum.
Lan!
Allah dikkat et.
Nerede o keko? Piç ya. Ben atıyorum kanka, sıkıntı yok. Bu da düştü.
Hadi be.
Ben vurdum kanka, kusura bak.
Ya sen vur tabii. Yo, yabancıya gitmesin de.
Lan bu ne? Ay Batubır.
Yalnız adamlara yakınız ya ben.
Gel sana şey atayım, armor atayım.
Var var bende şu.
Dur.
Üf be. Adamlar.
Pipidu.
Ha şurada adam var. Hemen gidiyorum ben adama.
Gel ben sana şey atayım istiyorsan. Trambolin.
Allah şurada adam var.
Kaçta la?
Vallahi nasıl tarif edeceğim?
<laughs> Tamam gördüm önünde.
Ne yaptın? Öldürdün mü lan direkt?
Öldürdüm. Ben yatırıyorum, milleti öldürüyor.
Kill gene sana sayılıyor.
Aynen.
<laughs> Ne fark ediyor ki?
<laughs> İtemleri almaya falan herhalde de onları da alıyorum.
Ben de sadece
Acil adam görmem lazım. İyi gidiyorum şu an. Bir 20 kill falan alsam çok güzel olur.
20 kill. Wow!
7 var şu an.
Bunu niye almıyor bu ya? Kanka kafamdan mermi geçti. Dikkat et.
Aa, adamlar nereden bana ya? Tilted'da falan mı bunlar? Nerede AQ?
Bu taraftan sıkıyorlar ama. Oğlum ne kadar şey buldun. Bir oraya kuruyorsun bir buraya.
Gel gel. Lan ne güzel adam görüyorduk, kayboldu amına koyayım.
Şu bombayı alayım da ben birini atarım ya.
Şurada.
Canım şu fondip fıçısını niye almıyorsunuz siz?
O ben onu tavsiye etmiyorum. Oyun başı bulduğun gibi iç onu. Çok vakit harcıyor.
Hayır. Olsun, canımız düşerse bir yerde basarız. Kanka bu adam, bu karşı taraf nasıl 20 kişi kaldı ya? Sen mi vurdun hepsini?
Vallahi ben 10 tane vurdum.
Ama bana da yazık.
Adam bulamıyorum, çıldıracağım ya.
Bana da yazık, hiç kardeşini düşünmüyorsun.
Birisi benim jump pad'i kırmış biliyor musun?
Gel atayım ben. Neredesin? Oğlum dursana.
Şuraya drop geliyor. Aa, adam var, adam var.
Kaçta? Gördüm.
Önümde. Gel gel, at jump pad'i. Gidelim adama.
Şuraya kur.
Yo, sen ver bana. Kurma kurma, ver. Gel.
Bir öl ya.
Nice.
Anam. Fıçıyı bıraktık. Neyse.
Gel gel bak şunları al. Armor attım. Şunu alsana. Şurada.
Lan. Kanka ona yerim yok.
<laughs> Trevi yersin de yaptım, yemedim.
Sen de bizi mi tuzaklıyorsun oğlum?
11 kişi kaldılar. Aa.
<laughs> Wow wow.
Adam bir yerden bana sıkıyor, göremedim.
Şurada. 210'da.
Gidiyorum.
Oğlum AR mermi mi yok ya? Ay amına. O kadar adam vurduk. Ne oluyor lan?
Böyle atacağım ben sana.
Lootlayamadık adamları ya. Siz ne biçim insansınız lan? Aç köpekler. Bizden adam ölmedi amına koyayım.
<laughs> Takımlar çok dengesiz. Bu ne ya? Ulan altımı kırdı AQ.
Bizim adamlar bize mi sıkıyor artık?
Yo, arkada adam var.
Vurdunuz mu onu? Wow! Sizle mi uğraşacağım lan?
Allah, alana ölebiliriz. Alan geliyor. Ananı satayım. 10-10 vuruyor alan. Kaç. Herkes kaçıyor şu an.
<laughs> Senin ben...
Aa, jump pad koydu adam.
Oğlum ben canını yerim ya.
Ama geride. Altımızı kırarlarsa ağlarım şu an. Dağda adamlar base yapmış. Yo, bizim adammış.
İndiririz kanka. Üf. Lan ne oluyor?
Adamlar nerede AQ ya?
Ay bizim adamların bize sıkma olayını ben çözemedim henüz. Yapıları kırıyorlar.
Bir dahaki oyun girelim. Bir dahaki oyun girelim. Bizim takımın yapılarını kıralım. Zıplama bombasıyla falan öldürelim bunları aşağı atıp.
Trolleyelim mi diyorsun?
Aynen, çok güzel olur valla. Killer de bize kalır. Aa.
<laughs> Sonra oyunu kaybederiz.
<laughs>
Gel iki kişi kaldı, şunları bulalım.
30'a 2.
Ne yapayım ben? Ben mi öldürdüm? Hepsini sen öldürdün. Ben iki kişi alabildim anca.
Aa, bir tanesini buldum. İkisi de burada, ikisi de burada. Birisi bayıldı. Bir kişi kaldı. Hadi be. 11 kill.
İki de bende var da yani sen çok... Neyse bir dahakine ben alacağım adamları. Görürsün sen.
Hadi bakalım.